Ben Alkan Kovancı. İskeçe Türk Birliği üyelerine, Radyo Kulüp dinleyicilerine mutlu bayramlar diliyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşçakalın.
Merhabalar, ben gitarist Metin Gören. İskeçe Türk Birliği üyelerine, Radyo Kulüp ailesine ve bütün Batı Trakya Türklerine hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinize iyi bayramlar.
Merhabalar. Başta Batı Trakya Müslüman Türkleri olmak üzere İskeçe Türk Birliği üyelerine ve değerli Radyo Kulüp ailesine hayırlı bayramlar dilerim. Selamlar, sevgiler.
Merhaba, Yücel Arzen ben. İskeçe Türk Birliği üyelerine, Radyo Kulüp ailesine ve tüm Batı Trakya Türklerine selam olsun İstanbul'dan. Ramazan bayramınızı kutlarım. Mutluluklar dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Merih Gürlük. Sizler beni İstanbul adlı remix çalışmamdan tanıyorsunuz. Ee, tüm İskeçe Türk Birliği'nin, Batı Trakya Türklerinin ve Kulüp Radyo dostlarının bayramlarını kutlarım. Ee, yeni çalışmalarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İskeçe Türk Birliği üyelerinin
Radyo Kulüp ailesinin
ve Batı Trakya Türklerinin bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz.
en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Sevgili İskeçe Türk Birliği Derneği üyelerinin, sevgili Radyo Kulüp üyelerinin ve sevgili Batı Trakya Türklerinin bayramını içtenlikle kutluyorum. Daha özgür bayramlar yaşamamız dileğiyle herkese iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Kıymetli dostlarım merhabalar. Sami Çelik ben. Efendim, İskeçe Türk Birliği'ndeki bütün üyelere, o bölgede yaşayan değerli kardeşlerimize, Müslüman Türklere ve Radyo Kulüp dinleyenlerine selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Bayramınızı kutluyorum. Batı Trakya'daki Müslüman Türklere selam olsun. İnşallah kısa zamanda yine görüşeceğiz. Allah'a emanet olun.
İyi bayramlar efendim. Nasıl geçiyor bayramınız? Ben hep geziyorum. Hele İstanbul'da e, sokağa çıkma yasağı da var şimdi. Bir odaya geçiyorum, bir salona geçiyorum, geziyorum da geziyorum. Ama türkülerimizi söylemeden hiç durmuyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun efendim. İskeçe'ye her geldiğimde uğradığım, e, gururla uğradığım İskeçe Türk Birliği yöneticilerine, e, Radyo Kulüp, burada Ali Salihoğlu arkadaşımız var, ona selamlar. İskeçe'de bulunan, beni tanıyan tanımayan bütün hemşerilerime e, selamlar söylüyorum. Ben ayrıca İskeçe damadıyım. Bunu da gururla söylüyorum. Eşim Sünnetçiköy'den Necla Hanım. E, İskeçe'den evlenmelerini e, tavsiye ederim damat adaylarına. Hem güzel oluyorlar hem de tutumlu oluyorlar.
Efendim, e, İskeçeli e, bir sanatçımız vardı, eskiler bilir. Kayıkla geçmiş, Türkiye'ye iltica etmiş. Ahmet Üstün İskeçeliydi, rahmetle anıyorum.
Merhabalar, selam olsun Batı Trakya'da yaşayan bütün dostlarımıza. Öncelikle İskeçe Türk Birliği Yönetim Kurulu'nun ve çok değerli üyelerinin, orada yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimizin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, saygı ve sevgilerimi sunarken sizlere hepinize sağlık, mutluluk diliyorum. Hoşça kalın.
Merhabalar herkese, İstanbul'dan, Türkiye'den selamlar, sevgiler. Batı Trakya'da yaşayan bütün soydaşlarımıza, kardeşlerimize buradan selamlar olsun. Özellikle İskeçe Türk Birliği ve Radyo Kulüp ailesine de buradan dolu dolu öpücükler, selamlar, sevgiler ve saygılarımı gönderiyorum. Bayramınız sağlıklı, sıhhatli geçsin. En güzel bayramlarda inşallah görüşelim efendim. Batı Trakya'ya, bütün herkese, bütün kardeşlerimize selamlar. İyi bayramlar olsun.
Merhabalar, ben İlker Özdemir. İskeçe Türk Birliği üyelerine, Radyo Kulübü'nün değerli dinleyicilerine, Batı Trakya'da yaşayan Türk kardeşlerimize İstanbul'dan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İki gün önce yeni teklim e, Sevmek Günahsa Eğer yayımlandı. Sizlere bayram hediyesi olarak gönderiyorum. Bayramınızı en içten dileklerimle, sağlıkla, mutlulukla kutlarım. Güzel günler yakınımızda diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Merhaba arkadaşlar, Ee, İstanbul'dan İskeçe'ye selamlar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Ramazan bayramınızı kutluyorum. Ee, bolca e, sağlık, sıhhat diliyorum hepinize. Tekrar tekrar selam olsun. İyi bayramlar. İskeçe'yi seviyoruz. Selamlar.
Ben Okan Kovancı. Ee, İskeçe Türk Birliği'ne, e, Radyo Kulüp ailesine ve Batı Trakya Türklerine sevgilerimi, saygılarımı ve özlemlerimi iletiyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Şu sınırlar açılsın, mutlaka görüşelim. E, hepinizi çok özledim. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Ege. İskeçe Türk Birliği, Radyo Kulüp ailesi ve Batı Trakya'da yaşayan tüm Türk kardeşlerimin Ramazan Bayramı'nı kutlar. Sağlık, mutluluk, huzur ve barış dolu bir ömür dilerim.
Merhabalar, ben Murat Mermer. Bütün Batı Trakya Türklerine, İskeçe Türk Birliği üyelerine ve Radyo Kulüp ailesine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun. En yakın zamanda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Dağlar önümü kesse, yollar kör düğümlense, ben yine sana mahkumum yarim, sevsen de sevmesen de. Bay bay.
Merhaba, ben Ali Altay. Batı Trakya Türklerine, sevgili kardeşlerime, İskeçe Türk Birliği üyelerine, Radyo Kulüp ailesine sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. Sevgiler, selamlar.
Herkese gece yolcularından selamlar. Batı Trakya Türkleri, İskeçe Türk Birliği, Radyo Kulüp, Ramazan Bayramınız kutlu olsun. Hepinizin bayramını kutluyoruz. Sevgiler, selamlar.